When she took her first dose of L S D, Catherine embarked on what she calls a journey.
Catherine L S D'yi ilk kez kullandığı anı bir yolculuğa çıkmak olarak tanımlıyor. O bir anne.
A mother, she has been in therapy for decades and has been suffering from post-traumatic stress disorder since childhood.
Çocukluğundan beri travma sonrası stres bozukluğuyla mücadele ediyor ve yıllardır terapiye gidiyor.
She's been keeping a journal of her experiences with this hallucinogenic substance.
Catherine halüsinasyonlar görmesine sebep olan bu maddeyle ilgili deneyimlerini bir günlükte topluyor.
J'ai vécu la montée de l'effet du L S D un peu comme si j'étais saoule.
L S D etkisinin yoğunlaştığını hissediyordum. Tıpkı sarhoş olmak gibiydi.
De plus en plus fort jusqu'au moment où j'ai eu le sentiment de perdre conscience, tout en ayant paradoxalement le sentiment que le travail le plus important se passait à ce moment-là.
Bilincimi kaybediyorum hissine kapılana kadar güçlenmeye devam etti ve paradoksal bir şekilde en önemli şeyler o anda gerçekleşiyormuş gibi hissettim.
Over a few months, Catherine took three doses of L S D.
Birkaç ay boyunca Catherine üç doz L S D kullandı.
According to her, the results came very quickly.
Tedavinin hızlı netice verdiğini düşünüyor.
Je tourne plus dans la même boucle.
Artık aynı döngünün tutsağı değilim.
Je me sens beaucoup plus confiante en la vie et en l'avenir, alors qu'avant j'étais très anxieuse, j'attendais toujours que la prochaine catastrophe me tombe dessus.
Hayat ve gelecek konusunda kendime güvenim fazlasıyla arttı. Eskiden korku içinde başıma gelecek diğer felaketi beklerdim.
Mais c'est une attitude générale vis-à-vis de la vie.
Bu hayata karşı genel bir tutum. Bunun birkaç ay içinde değişmesi inanılmaz bir durum.
Donc euh, ça, je trouve que c'est incroyable en quelques mois, quoi.
Switzerland is one of the few countries in the world that allows L S D treatments.
İsviçre, L S D ile tedaviye izin veren az sayıdaki ülkeden biri.
The Swiss chemist Albert Hofmann discovered it in the nineteen forties and it was originally intended for research in psychiatry.
Bu madde İsviçreli kimyager Albert Hofmann tarafından bin dokuz yüz kırklarda keşfedildi ve başlangıçta yalnızca psikiyatri araştırmaları için kullanıldı.
In Geneva, Catherine was treated at a hospital. Therapy involves very strict medical monitoring.
Catherine'in tedavisi Cenevre'de bir hastanede yapıldı.
The administration of L S D itself is carried out under close supervision.
Terapi ciddi bir tıbbi kontrol altında gerçekleşiyor. L S D verilen hasta yakından takip ediliyor.
Le matin, vers neuf heures, ils prennent leur, euh, la substance.
Sabah saat dokuzda maddeyi kullanıyorlar ve günün geri kalanını bir hasta bakıcının gözetiminde geçiriyorlar.
Et ils passent euh, la journée, euh, il y a toujours un, un soignant qui est ici à côté qui euh, surveille.
Bu hastanede şimdiye kadar yüzün üzerinde hasta depresyon ve anksiyete bozukluğu tanısıyla tedavi edildi.
So far, around a hundred patients have been treated here for depression or anxiety disorders. According to psychiatrist Louise Pensenstadler, L S D functions as a complement to psychotherapy.
Psikiyatrist Penzenstadler'e göre L S D psikoterapiyi tamamlayan bir unsur.
Certains patients, ils ont beaucoup de difficultés, par exemple, à accéder à certaines parties de leur vécu, les émotions, et cetera.
Bazı hastalar bazı duygulara ve hatıralara ulaşma konusunda zorluk yaşıyorlar. Bu gibi vakalarda yeni yöntemler hastalara keşfetme süresinde yardımcı olabilir.
Et dans ces cas, ça peut aider à accéder à une autre partie et de faire émerger d'autres pistes de travail.
L S D serotonin reseptörleri üzerinde etkili olarak beyin bağlantıları arasında değişiklikler meydana getiriyor.
L S D acts on serotonin receptors and brings about changes in brain connectivity. According to the head of the department, half of the patients derive significant benefits from it.
Bölüm başkanına göre hastaların yarısı bundan kayda değer oranda fayda görüyor.
Benefits from it.
Le problème d'un trouble psychiatrique, inclut l'addiction, c'est qu'on a trop peu de choix.
Bağımlılık dahil olmak üzere psikiyatrik bozukluklar konusundaki sorunumuz ortada çok az seçenek olması.
On fait toujours la même chose. La psychothérapie est là comme but d'élargir ces possibilités.
Hep aynı şeyi yapıyoruz. Psikoterapi bu olasılıkları genişletmeyi amaçlıyor.
Et là, les psychédéliques nous donnent juste un soutien, c'est un boost de quelque chose qu'on essaie déjà de faire en psychothérapie.
Halüsinojenik maddeler ise bize bu konuda destek sağlıyor. Yapmak istediğimizi yapmamıza yardımcı oluyor.
In Switzerland, medical research on L S D has been accelerated over the past decade.
İsviçre'de L S D üzerine yapılan tıbbi araştırmalar son on yılda arttı. Bununla birlikte geçmişte hippie kuşağı tarafından kullanılan bu madde esas olarak eğlence amaçlı kötüye kullanımı nedeniyle haber manşetlerindeydi.
However, in the past, L S D, highly favored by the counterculture of the hippie era, made headlines mainly due to its recreational misuse.
bin dokuz yüz yetmişlerde yasaklanması psikiyatrik araştırmalara da geçici bir son verdi.
Prohibition in the nineteen seventies marked a temporary end to such research. But the resurgence of L S D and the enthusiasm it generates also leads to problematic practices.
Ancak L S D'nin geri dönüşü ve yaşattığı coşku tartışmalı kullanımlara da neden oluyor.
Sind. Im Grunde spürt man gar nichts. Das Erste, was ich festgestellt habe, war, dass ich, dass ich mein Umfeld geöffnet habe.
Kullanıyorsun, fark etmiyorsun bile. Birden her şey yolundaymış gibi hissetmeye başlıyorsun.
In Germany, many people like Paul are putting their faith in the drug's possible benefits.
Almanya'da Paul gibi pek çok kişi umudunu bu uyuşturucunun olası etkilerine bağlamış durumda.
For a few years now, he has been microdosing L S D to treat his bipolar disorder.
Bipolar bozukluk yaşayan Paul, birkaç yıldır mikrodozda L S D kullanıyor.
He says these minuscule amounts of L S D have allowed him to regain a sense of well-being that traditional medical treatments couldn't provide.
Az miktarda L S D sayesinde geleneksel tedavi yöntemlerinin sağlayamadığı bir şekilde iyi hissetmeye başladığını söylüyor.
Wurde durch die Psychopharmaka, meine Wahrnehmung wurde reduziert.
Psikiyatrik ilaçların beni hep yeteneklerimden ve potansiyelimden alıkoyduğunu hissettim.
Ähm, beim L S D ist es gar nicht so.
L S D ise bunun tam tersi.
Auch man hat keine Psychopharmaka, Appetitlosigkeit, äh, Stimmungsschwankungen.
Ruh halinde değişimler ya da iştahsızlık gibi yan etkileri yok.
To self-medicate, Paul doesn't need to look far.
Bu maddeye ulaşmak Paul için zor değil.
On the internet, he can easily obtain L S D derivatives that are legally available for sale in Germany in just a few clicks.
Almanya'da internet üzerinden yasal olarak satılan L S D türevlerine sadece birkaç tıkla ulaşmak mümkün.
On a busy street in Berlin, the derivatives are for sale legally, and the effects are the same as in the original product.
Berlin'de işlek bir cadde üzerinde L S D türevleri satılıyor. Üstelik yasal. Etkileri ise orijinal ürünle tamamen aynı.
Am meisten gekauft werden von den zwei, weil es halt die geringste Menge ist, und von denen hier auch zehn die geringste Menge.
En çok bunlardan satılıyor. Çünkü en düşük doz onlarda.
Bu L S D türevi yasak değil çünkü narkotik madde olarak sınıflandırılmıyor.
This L S D derivative is not prohibited because it is not classified as a narcotic, a legal loophole skillfully exploited by the shop manager.
Dükkanın sahibi bu yasal boşluktan ustaca faydalanıyor.
Wie gesagt, weil unser Hersteller ist im Prinzip der Einzige, der diese Substanzen herstellt.
Tedarikçimiz bu ürünün Avrupa'daki tek üreticisi.
Und ähm, genau, aber die, der, der Markt, wie gesagt, in Deutschland ist halt der größte.
En büyük L S D türevleri pazarı Almanya'da.
Bununla birlikte tıbbi amaçlar dışında L S D kullanımının ciddi tehlikeleri mevcut.
However, using these products outside of a medical context carries significant risks. Psychedelic substances do not cause addiction, but when consumed alone without guidance, they can trigger psychoses.
Psikedelik maddeler bağımlılığa sebep olmuyor ama yönlendirme olmaksızın kullanılması durumunda psikozları tetikleyebiliyor.
This Berlin hospital is one of the few that provides care for patients who have had negative experiences with hallucinogens.
Berlin'deki bu hastane halüsinojenler sebebiyle olumsuz deneyimler yaşamış kişilerin tedavi gördüğü az sayıdaki yerden biri.
Tomislav Majic warns against an overly naive use of L S D.
Tomislav Mayek, L S D'nin kontrolsüz kullanımına karşı uyarıyor.
Insofern, als es so einen Hype gibt um diese Substanzen.
Bu maddeler trend olmuş durumda.
Die hören immer, es gibt eigentlich bessere Substanzen, aber sind Medikament noch Dann, da die so anderen zugänglich sind, ähm, bringen die Leute im Rahmen der Selbstmedikation ein.
Sürekli diğerlerinden çok daha iyi oldukları söyleniyor ama yasal olarak ulaşılabilir değiller. Kolayca elde edilebilmeleri kendi kendini tedavi etmek isteyenlere olanak sağlıyor. Bazı durumlarda işe yarayabilir ama diğer pek çok durumda çok kötü sonuçları olabilir.
Kann auch in einigen Fällen gehen, aber es kann halt auch in einigen Fällen schief gehen.
As research on L S D picks up in Germany as well as in France, researchers fear that the uncontrolled use of this substance may once again be counterproductive for science, to the detriment of patients like Katrine, who could truly benefit from these treatments when they are properly supervised.
Almanya ve Fransa'da L S D üzerine yapılan araştırmaların sayısı artıyor. Bir yandan Catherine gibi hastalar denetim altında bu tedaviden fayda görürken, diğer yandan bilim insanları bu maddenin kontrolsüz kullanımındaki artışın bilimsel araştırmaları baltalamasından korkuyor.